Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Cerenler Vakfı burs başvuruları başladı. Bu videomuzda da bu bursa kimler başvuru yapabilir? Başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar? KYK bursu almak bu bursa engel mi? Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak KYK'dan burs veya kredi alan arkadaşlar bu bursu alabilirler. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. İkisi beraber alınabilir. Başka kurumdan 2000 liranın altında burs alan arkadaşlar da bu bursu alabilirler. Fakat bursunuzun miktarı 2000 TL'nin üstündeyse maalesef bu bursu alamazsınız. Gelelim başvurulara. Başvurular Cerenler Vakfı resmi sitesinde yer alan online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır. Başvurular başladı arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz 4 Ekim'dir. Ona dikkat edelim. Başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. Online başvuru yapabilirsiniz. Burs miktarımızdan bahsedecek olursak da bursumuzun miktarı aylık 3500 TL'dir. 9 ay boyunca karşılıksız olarak verilmektedir. Yani geri ödemesiz bir burstur. Ekim'den Haziran ayına kadar burs verilmektedir. İlk ödeme en geç Aralık ayında hesabınızda olacaktır. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekmektedir. Devlet üniversitesinde okuyor olmanız veya vakıf üniversitesinde %100 burslu okuyor olmanız gerekmektedir. Ara sınıf öğrencileri için ortalamalarının 4 üzerinden en az 2,5, 100 üzerinden ise en az 65 ve üzeri olması gerekmektedir. Hazırlık öğrencileri için hazırlığı başarıyla geçmiş olmaları gerekmektedir. Ayrıca açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencileri maalesef bu bursa başvuru yapamamaktadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca burslardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.